Paket onaylandı, komşu karıştı. Euro bölgesi tarafından Yunan hükümetine önerilen seksen altı milyar euroluk üçüncü kurtarma paketi Yunan parlamentosunda oylandı. Saatler süren oylamanın ardından reform paketiyle ilgili kanun tasarısı iki yüz yirmi dokuz evet oyuna karşı altmış dört hayır oyuyla kabul edildi.
Κουράκι ή μαρουλάκι στο χωριό, όπως αυταπατάται, γιατί νομίζει ότι θα σωθεί στο χωριό.
Kanunla birlikte Yunanistan'da kemer sıkma önlemlerinin daha da ağırlaşacak olması halkı bir kez daha sokağa döktü. Kurtarma paketine itiraz edenler Atina sokaklarında bütün gün gösteri düzenledi. Görüşmeler sürerken yaklaşık bin kişi Sintagma Meydanı'nda toplandı. Sonucun açıklanmasıyla birlikte tansiyon daha da yükseldi. Hükümet karşıtı sloganlar atan kalabalık kararı protesto etti. Yoğun güvenlik altında başlayan gösteriler çok geçmeden şiddete dönüştü. Kendilerini iktidar karşıtı anarşistler olarak adlandıran bir grup polise molotof kokteyliyle saldırdı. Bu saldırı olayların fitilini ateşledi. Sintagma'da adeta meydan savaşı yaşandı. Eylemciler önlerine çıkan her şeyi ateşe verdi. Sokaklar, caddeler yangın yerine döndü. Çöp konteynerleri, hatta araçlar bile yakıldı. Şiddetten Antena televizyonuna ait canlı yayın arabası da nasibini aldı. Yunan polisinin müdahalesi ise sert oldu. Sintagma meydanına çıkan bütün yolları kapatan güvenlik güçleri göstericilere gaz bombalarıyla karşılık verdi. Saatler süren eylemlerin sonunda elliden fazla gösterici gözaltına alındı. Ortaya çıkan manzara ise çatışmanın boyutunu gözler önüne serdi. Kamu binalarında ve onlarca iş yerinde ve bir o kadar da araçta hasar oluştu.